Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Geyik'ten ve Baykuş ablamızdan kaçıyoruz. Arkadaşlar biz bundan tek kaçmıştık. Yetmedi arkadaşlar. Yanında da baykuş çıktı. Allah'ım ya Rabbim, bismillahirrahmanirrahim. Niye böyleler ya? Vallahi ben bilmiyorum. Elsi varsa. Aa tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe tövbe. E tövbe arkadaş ya, bunları silemiyor muyuz ya? Silemiyor muyuz? Yok. Hep favoriyle favoriyle çıkıyor. Ben de bir çakacağım oyunun içine. Favori yapmayacağım abla, sana ne? Favori yapmak istemiyorumdur ya, sana ne? Favori yapmak istemiyorumdur. Niye yapıyorsunuz bunu bana? Niye eneni? Ya niye bana yapıyorsunuz? Yok. Yok ya. Küçük olduğum için mi? Aa! Şeyde ay, bu delikler fazla fazla büyük olduğu için düşüyor. Ağzını açmış kocaman bir dili çıkar, bir çakacağım bak. Bir çakacağım. Al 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 al. Eh. Tamamdır. Merhabalar. Bakayım. Abla bana ben. Çıkın ablanız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar korktum biraz. Onun yürüyüşü biraz korkunç. Oraya gitsin. Ben ama runaway olacağım. Gitsin. Aa! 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 Korkutma, korkutma. Yemin ederim korkuyorum abla. Abla! Ama yapma, korkuyorum. Arkadaşlar şu ti akşam akşam şu tiple sizi biri kovalasa ödünüz kopmaz mı? Hala tak. Oha ha oha abla abla abla. Abla kulaklığı takayım, ses nasıl çıkıyor? Gel abi abi bak. Senin üstündeyim. Aa, ses falan çıkmıyor, tamamdır. Sadece ayak sesi çıkıyor, tamam. İyi ki butona bastım yani. O korkunç yüzü görmek istemiyorum yani. Tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe, tövbe. Biz şimdi birinden kaçtık arkadaşlar. Yetmedi. Arkadaşını çağırdı. Var ya, ben bunu gebertirim birazdan. Arkadaşlar merak etmeyin. Biz kim bizi hapishaneye alsa biz ondan kurtuluruz aga. Dünyanın en iyi oyuncusu olsa bile, takip etse bile ben kaçarım aga. Aga ben gerçekte kaçamam. <laughs> Ya tövbe estağfurullah. Benim gerçekte ne suç yapabilirim aga? Benim suçum bir şey yok ya. Bak aynısı burada da var, kırmızı. Niye kırmızı? Puh senin kafan.
Burada su var, düşmüyorduk. Evet. Aa yeşil, hop yemem tabii. Anasını. Abla nasıl biçim şeysin? Bak bu sizi şeyinizi yavaşlatıyor. O yüzden artık bakın bu sizi yavaşlatıyor. Kenardan gidin. Bak yavaşlatıyor. Gel. Ya ee, gitmiyordu ki. Anne. Durduruyor bir de insanı. Alamadı ki, alamadı ki. <clears throat> Sesime ne oldu lan benim? Hasta mı oldum lan? Hasta mı oldum? <clears throat> Yok hasta olmadım lan ben. Şey takınca aa hasta olmuşum. Aa aa aa. Aa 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 ana ana ana. Bir de koruyucuları var lan. Villi Villi. Villi ne oldu? Kafan doymadı değil mi? Ee, senin kafanı ığını sokacağım ben birazdan, bekle. Baykuş ablaya yakalama. Ne yapacağım? Baykuş abiye yakalanırsak öleceğiz arkadaşlar. Tekte yaptım canıma değsin. Aa, senin kafan. Aa! Şimdi çakacağım. Öyle şimdi ben. Bak ablanız çok iyi profesyonel bu hapishane kaçısının kaçısında. Küçümsemeyin lan ben. Ya abla niye benim çene şey yapıyorsun? Eziyet etme be abla. Be abi. Şimdi tekte geçeceğim. İyi izle, meydan okumamı okuyacağım. Hadi bismillah. Bir, iki, üç. Tekte yapacağım. Tekte yapacağım. Ve meydan okumamı okuyacağım. Meydan okumamı okuyacağım. Meydan ok. Meydan okuyorum, tekte geçeceğim. Meydan okumamı okuyorum. Puh, yazıklar olsun. Bak o sizi durduruyor şey çıkınca. Gitmeye buradan diyor. Giderim ya tanane. Arkadaşlar böyle yap. Ananı! Bekle bekle. Yok. Şimdi ablanız iyi izleyin. Ablanız mı tekte yapacak. on beş dakikada yapacak. İyi izleyin. Ablanız çok iyi biliyor bunlarda. Sakın küçümsemeyin beni, yoksa esselam nazar değer size yani. Bir şey değil. Çok merak ediyorum ne var burada. Ne var? Bir şey yok. Bir bok yok. Geri dön. <laughs> Lan! Kotuk. Kotuk kim? Çık bakayım. Kotuk. Kotuk benim tanıdığım olmasın. Ben bir yerde... Aa yok, o değilmiş. Koltuk vardı, o Delta kullanıyordu Brookhaven'de. Onu report etmiştim. Bö- Konuşamıyorum be abla. Yok! Ben hiç bunlardan denemedim ya. Keşke deneseydim ya. Ne biçim bir şey olurdu, ben de çok merak ederdim. Galiba uçuyorsun sadece, o kadar. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim mi? Okulların açılmasına on dokuz gün kalmış. on sekiz ya da ha, o kadar kalmış yani. Dur lan. Lan! Ha doğru arkadaşlar, bir şey söyleyecektim. Ben az önce bir efsanevi savaş alanlarına girdim. Yeni güncelleme gelmiş. Ne biliyor musun? Biliyor musunuz? üç bin altın jin, jinsi alabiliyormuşuz. Ben orada kill kasıyordum. yüz otuz, iki yüz altınım var hala. Vallahi hiç bu aralar çok girmediğim için <laughs> alamıyorum. Daha yeni keşfettim bu arada. Dün keşfettim. Yeni güncelleme gelmiş. Bütün serverdeki herkes jinsiz, şimdi bana saldırıyor birisi arkadaşlar. Ben dedim ki jinsi minsi bilmem ben. Vallahi saldırıp giderim. Bir an bakıyormuşum ki ölmüş. Dedim that's my great. Babayla zor yarışırlar dedim. Çünkü beni kum, kus, <laughs> küçümsemeyin, yoksa dayağı yersiniz. Yersiniz evet. Aranızda jinsi olanları fazla görüyorum. Ama yine de onları gebertebilirim. Hakim olun kendinize. Ben bugün dört tane cinsi ada, cinsi olan kişileri geberttim. Kız benden kili fazla olanları bile geberttim arkadaşlar. Küçümsemeyin lan beni. Küçümserseniz gebertirim valla. Valla ablanızı daha tanımıyorsunuz, anladınız mı lan? Ablanızı tanımadan hiçbir şey diyemezsiniz. Anladınız mı beni? Ablanızı daha tanımadan bir şey diyemezsiniz. Çünkü ablanız bin yıllık efsane savaş alanları oynamış kız. Tamam mı lan? Öleyim böyle. Tamam. Hepsini. Ya yok abla, istemiyorumdur. Ne zorluyorsun abla? Onu geçemedi yedi yirmi dört saat. Heh, geliyor. O kim ben de bilmiyorum. Onu geçtim. Ama kulağım.
Geçtim. Aa, vallahi ben bin, bin kile yaklaşık bir kilim var. sekiz yüz yani. Bu aralar fazla oynamıyorum. Bu ay sadece yüz otuz iki kişi öldürmüşüm. Birkaç kişi öldürdüm de bugün. Ya ef, yürüsene be abla. Arkadaşlar burada tabii ki böyle bıra- bırakacaksınız. Anladınız mı? Ablanıza güveneceksiniz ya. Hiç mi güvenmiyorsunuz bana ya? Hiç mi sevdanız yok ya bana? Hiç mi sevdanız yok lan bana? He? Hiç mi sevdanız yok? Tamam. Ah! Baykuş abi nerede? Hmm, yürüyüşe bak, korktum. Abi geçeceğim şuradan. Abi geçeceğim amına kodum. Abi geçeceğim. Bu bir gardi galiba. Gerçekte burada şey olması lazım. Bu oyuncu mu galiba? Oyuncu mu lan bu? Bazıları oyuncu olabiliyor. Yok. Gel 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 gel. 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 Am am am. Al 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 al. Niye çok az can, canı gidiyor? Gel lan milletinin. Ağzına götürün de ağzın çok açık da. Belki acıkmışsındır ya. Ben seni çok düşünüyorum. Oha! Çok yedirdik patladı. Çok yedirdik arkadaşlar patladı. Ay Fatih'e oldu. Exit. Hadi gidiyoruz exit'e. Hadi. Aga be, göklerde kartal gibi. Hadi hadi abla abla düzgün dur be abla. Düzgün mü? Yok abla. Göklerde ananı gibi. Ya öyle dursaydın amın. Ha sandır ya. Bak. Abla niye duruyorsun? Abla tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Beni tanımadan hiçbir şey yapamazsın. Aa, hep kenardan gideceksiniz. Bunun bir milyon sekiz yüz dokuz yüz doksan dokuz sekiz yüz milyon milyon dokuz yüz sekiz yüz milyon milyon milyar sekiz yüz dokuz yüz seksen milyon milyon milyar kere dedim kenardan geçin ama siz problem no my problem this is not. Bak kız bile benim dediğimi yapıyor. Gördünüz mü be? Aga be, söz dinlemiyorsunuz siz ama o dinliyor. Anladınız mı?
Galiba beni tanıyor lan. Bilmem ki. Tanı tanıyor muydur? Bu arada okullar. Arkadaşlar okulların açılmaması için like butonuna basın lütfen. Please. Abone de olun. Ya. Gel lan. Kim var? Kim var? Göremiyorum ben ki. Ben gebertiyorum. Gebertiyorum, merak etme, merak etme, merak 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 merak. Şurada hiçbir şey yokmuş lan. Kimdi ki lan? Aa, alttaki yazıyı okusaydım malım. O sonunda bitiriyoruz ya. Ben dedim on beş dakikadan az yap, yapabilirim yani, kimse yok. Çünkü herkesi beklediğimde dakikalar yıllar bekliyorum. Aa, ağaçlar var bu sefer. Ne güzel işte. Dünyayı kırmamışlar. Evet, time. Kaç yıldır oynuyorum. Evet, kill al. Kill mi alayım abla? Efsane savaş alanlarında alabilirim. Lütfen bunu orada da verin. Burada çok güncelleme gelmiş arkadaşlar. Çok karışık karışıktır. Eskisi daha iyi. Hmm, bedava değil cinsi. Altınla alacaksın. Anladın mı? Kill alarak kill ara, alarak yapacak. Yapacaksın, anladınız mı? Yapacaksın. Yeter lan amına koyduğumun. Arkadaşlar küfür bazı merak etmeyin. Ee, biri yorumda yazmış ki tebrikler. Ee, dokuz ay hayvanat bahçesi. Çok doğru söylüyor sınıfımız. <laughs> Sınıfımız hayvanat bahçesi ya. Ben hariç. Ben sınıfın sessiz çocuğu da sayılmayım. Kankamla konuşurum bazen. Ama biz sessiz değiliz. Bizim sınıf hiç sessiz değil. Anca bir, bir kişi var şapbaşır diye, ona eskiden çamaşır derdik. <laughs> Çamaşır! Tövbe estağfurullah. En korkunçu bu. Bir de bu. Abla korkutma be ablayı ya. Ya iyi. Sana neyse. Geberttik. İşimiz budur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu iki ikiliden kaçtık yani. Kaçtık çünkü ben buralarda profesyonelim, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda ne arkadaşlar? Görüşmek üzere.